Evet, yani yoğun şekilde çalışıyoruz. Biraz geç başladık. Ama bu arayı telafi edeceğiz inşallah. Şu anda da bir sıkıntı yok. Çalışmalarımız gayet iyi gidiyor. Biz hocalar olarak biraz kafamız yoğun. Hem transferlere odaklandık hem antrenmanlara biraz zorlanıyoruz bu konuda. Ama dediğim gibi şu an sıkıntılı bir durum yok. Gayet iyi gidiyor. İnşallah Erzurum kampına gidene kadar takımı bir seviyeye getirmeye çalışıyoruz. Onun için uğraşıyoruz. İnşallah o döneme kadar sakatlık vermeyiz. Hazırlıklar şu an iyi gidiyor. Antrenman bitiyor, hemen oyuncu izliyoruz. Yemeğimizi izliyoruz. Akabinde uyuyana kadar oyuncu izliyoruz. Tabii havuz gerçekten bugün röportajda da söyledim. Havuz çok dar. Herkes o havuzdan oyuncu bulmaya çalışıyor. Biz de nitekim öyle. İyi oyuncuları bulmaya, takıma kazandırmaya çalışıyoruz ama şu an net bir şey yok. Beğendiğimiz oyuncular çıkıyor tabii ama tabii ki işte maddi boyutu, işte oyuncuların ailevi yapısı, işte şehir tercihleri gibi bazen sorunlarla karşılaşabiliyoruz ama şu an netleşen gerçekten bir şey yok ama var gücümüzle bir an önce oyuncuları aramıza katmaya çalışıyoruz. Mevkilerimiz net, yani 6 numara, 8 numara, stoper ve forvette netiz. Bu aralara oyunculara bakıyoruz. Çünkü o bölgelerde eksiklerimiz açık. O yüzden başkanımız, yönetimimiz de hemfikir bu konuda. Bu bölgelere arayışımız hızla devam ediyor. Sözleşmesi biten oyuncular var. Şu anda onlarla ilgili bir istişaremiz olmadı. Ama dediğimiz gibi şu an sözleşmesi devam eden oyuncularla başladık çalışmaya. Hedefimiz şu 6-8 stoper ve santraforu bulup ondan sonra bakacağız bu konulara gerçekten. Çünkü aciliyeti olan konumuz bu mevkiler. Şu an oyun takımından ayrılacak oyuncular yok. Tabii ki oyunculardan belki bize öyle bir şey gelir. O zaman değerlendiririz ama şu an sözleşmesi devam eden oyuncular Ahmet Musa'nın dışında herkes burada zaten. Çalışmalara devam ediyoruz. Kulübün sözleşmeli oyuncuları. Şu ana kadar bize gelen bir şey yok. Olursa da sizle paylaşırız zaten. Maç günlerinde hemen hemen bir tane maçın dışında günleri belli, saatlerini ayarlamaya çalışıyoruz. Programımız şu anda bir aksilik yok. Yani size söylemiş olduğumuz program devam ediyor. Antrenmanda bizle katılan arkadaşlar var o ekipten. Onun dışında 19'dan da katılan arkadaşlarımız var. Onları da değerlendireceğiz. Maçlarda şans vereceğiz inşallah. İnşallah içlerinden faydalanabileceğimiz oyuncular çıkar. Kesinlikle gençlere önem vereceğiz ama en büyük sıkıntıları bu pandemi döneminde işte bu grubun 2 sene boş geçirmesi. Yetenek olarak gerçekten çok iyiler. Biraz fiziki anlamda biraz sıkıntılar var. İnşallah biz de elimizden geldiğince o sıkıntılarını gidermeye çalışacağız. Yetenek olarak dediğim gibi tekrar çok yetenekli oyuncularımız var. İnşallah yani yeter ki formayı hak etsinler. Yani oynayabilecek kapasiteler olsun, biz hiç sonsuz arkalarında durur formayı veririz. Yeter ki o şeyi bize göstersinler.